Arkadaşlar merhabalar. Ben bir emniyet müdürüyüm. Ben ülkede kimin uyuşturucu kullanıp kullanmadığını, kimin satıp satmadığını net bilen insanlardanım. Erdoğan 2003 yılında göreve geldiğinde Türkiye'de, İstanbul'da, İstanbul'un nüfusu 12 milyona yakındı yani. 11 milyon 800 bin falan o civardaydı. Ama uyuşturucu kullananların sayısı 211 bin, 212 bin o civarda. Peki şu anda İstanbul'da uyuşturucu bağımlısı, yani uyuşturucu bağımlısı olanların sayısını söyledim ben. Şu anda bağımlıların sayısı ne kadar? 1 milyon 34 bin. Şu anda. Bunlar tabii ki Dünya Sağlık Örgütü de var. Onlar da takip ediyorlar. Şimdi burada Maduro'nun kaçırılmasıyla ilgili, yani bu direkt olarak ben Erdoğan'a anlattığımda arkadaş yüreği yanan babaları, ondan sonra ölen evlatların Türkiye'nin genelinde Erdoğan geldi geleli 11.500 kişi ölmüş, uyuşturucudan ölmüş. Peki İstanbul'da kaç kişi ölmüş? 5007 kişi ölmüş. Şimdi burada siz beni kınarken, bana bir şeyler söylerken siz kimsiniz diyebilirim ki tamam, çoğu eroinmandır, çoğu uyuşturucu bağımlısıdır. Belki bana hakaret eder, küfür eder ama bunları iyice düşünün, iyi düşün. Burada şeyleri görüp de mecburen kendi tweetini ona göre atan kişiler Erdoğan'ın kim olduğunu tanıması lazım, bilmesi lazım. Boşu boşuna konuşmuyorum ben. Ve Erdoğan dün oğlunu çıkardı Galata Köprüsü'nün üzerinde. Bak şu anda direkt olarak Amerika'yı kınayan ülkeler Rus, Çin, Kolombiya, Meksika, İran, şu bu falan filan, Küba, İspanya, Fransa, Yemen ve bu ülkeler arasında şey de var, Filistin var. Peki o zaman Erdoğan ile oğlu gitsinler Galata Köprüsü'nden Maduro için bir de orada bir şey yapsınlar. Ama Erdoğan Maduro'nun uyuşturucu ortağıydı. Benim iddiam budur. Pazartesi günü Trump'la konuşurken Trump Maduro'nun Türkiye'deki mal varlığından ve altınlarından konuşacak. Laflarımı iyi dinleyin, iyi besleyin. Evet. Selam ve dua ile selam varız.